Şimdi yaptırım bekleniyor çok hızlı bir biçimde. Ama
Yani gerekli cevap verilmedi diyor.
ben şöyle düşünüyorum. Aslında bu Biden'ın bugün, o gün yapmış olduğu açıklama, yani büyük felaketten soykırıma evrilen ve onu resmen ilan eden açıklama aslında Senato kararında da, efendim Temsilciler Meclisi kararında da ilan edilmiş bir durumdu. Birincisi bu. İkincisi de Amerika bu kararı alan ve bizim müttefik dediğimiz, dost dediğimiz, NATO içerisinde yer aldığımız kaçıncı ülke acaba? 30 tane ülke zaten, işte Almanya'sı, Fransa'sı, efendim Belçika'sı, Hollanda'sı, ne bileyim İtalya'sı vesaire, Rusya'sı, bütün bunların hepsi ta Afrika ülkelerine kadar bu kararı almışlar ve bu kararı almakla beraber Türkiye'yi soykırımcı olmakla da suçlamışlar.
Parlamentolardan geçirdi.
Ve son olarak da Joe Biden Amerikan hükümeti adına böyle bir açıklamayı yaptı. Ben doğrusu verilen kararı bekliyordum. Çünkü bu az önce Uğur Bey de ifade etti. Aslında Perşembenin gelişiydi bu. Nedenle gelince aslında biz F-35 projesinden en son çıkartıldığımızda Türkiye yatırmış olduğu 3,5 milyar dolarlık yatırımdan da bir noktada pas geçilmiş oldu.
Evet.
Diğer taraftan da üretmiş olduğu 1000 küsür parçadan da tasfiye edilmiş oldu. Birincisi bu. İkincisi, biraz daha geriye gidecek olursak S-400'ler meselesi üzerinden ortaya çıkan problem.
Tabii.
Başka bir problem Suriye'de yaşamış olduğumuz PKK-PYD meselesi üzerinden. Biraz daha geriye gidelim, Libya'da yaşadığımız ayrışma ve benzeri.
Fethullah Gülen orada zaten ağırlanıyor.
Ama en nihayet bence aslında Türkiye'nin soykırımla suçlanmasının temel sebeplerinden bir tanesi de bence 30 yıla yakın bir zaman dilimi içerisinde Ermenistan işgali altında kalan toprakların %80'inin o işgalden temizlenmiş olmasına Türkiye'nin oynamış olduğu roldür. Dolayısıyla evet yani burada tabii yani aslında şöyle bir şey, yani Amerika açısından, Türkiye açısından bizim o ittifak dediğimiz, müttefiklik dediğimiz, bazıları bunu efendim stratejik ittifak olarak değerlendirdi.
Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ zaferi diyorsunuz. Bunun bir faturası da aslında çıkarılmak istendi diyorsunuz.
Bazıları ayrıcalıklı bir ilişki, dostluk ilişkisi diye. Ben o ilişkinin çoktan bittiğini ve artık gizli olan ya da gizli olduğu söylenen ama aslında sahada açıkça süren çatışmanın en nihayet 24 Nisan günü Amerika'nın en üst düzeydeki ismi tarafından, Joe Biden tarafından başkanlık adına yapılan bir açıklamayla bir noktada çatışmaya dönüştüğünü görüyorum. Dolayısıyla burada ben hayret edilecek, şaşılacak bir şey görmüyorum. Uzun bir zamandan beri Türkiye'nin tepesinde sallandırılan bir Demokles'in kılıcı gibiydi. Diyelim mi, demeyelim mi, diyelim mi, demeyelim mi? En nihayet Türkiye diyorsanız deyin, yani soykırım deyin.
Fakat burada bence <clears throat> meseleyi değerlendirirken tabii meselenin,
Yani bir anlamda da söylendi bitti falan diye mi diyoruz?
evet, yani söylendi bitti derken şöyle bir şey, hani bunun bedeli daha sonradan da gelecek bir takım yaptırım kararlarıyla ağırlaşabilir.
Ama olumsuz
Ama en azından Türkiye bu stresten bence kurtulmuş oldu diyorsa desin, yani çok bir şey değil. Ama bunun uluslararası hukuk açısından, ahlak açısından, hukuk açısından, efendim siyasi tarih açısından bir karşılığı var mıdır diyecek olursanız, Almanya'nın, Rusya'nın almış olduğu karar ne kadar geçerliyse bu alanlarda, Amerika'nın almış olduğu karar da bu kadar geçerli olur.
sonuçları.
Dolayısıyla burada Türkiye'yi suçlayıcı bir tutum almaktan ziyade Amerika'nın ya da benzer ülkelerin bu tür siyasetleri neden gündemde tutarak Türkiye'yi baskı altına almaya, Türkiye'yi hizaya çekmeye çalıştığı üzerinde durursak
Muhalefete mi söylüyorsunuz bunu?
daha iyi yaparız diye düşünüyorum.
Yani hani Cumhurbaşkanı az mı verdi, çok mu verdi tepkiyi diye düşünmeyin.
Muhalefete de söylüyorum. Muhalefete de söylüyorum. Aslında iktidar kanadının bir kısmına da söylüyorum. Şöyle bir şey, çünkü uzun bir zamandan beri Türkiye bu stresi yaşıyordu.
Peki.
Ben şöyle düşünmüyorum. Yani Joe Biden'a bunu dedirtmemenin imkanı var mıydı? Yoktu. Joe Biden'a bunu dedirtmemenin imkanı, siz o zaman gitmeyecektiniz.
Yok.
Yani bu işgal altındaki toprakların Azerbaycan'da kurtulması için mücadele etmeyecektiniz.
Direkt onun faturası diyorsunuz değil mi?
Ben kesinlikle, yani artı Suriye'de diyecektiniz ki tamam ya, siz madem burada Fırat'ın doğusunda, daha önce aslında batısında da aynı şekilde, yani ta Lazkiye'ye kadar uzanacak bir bölgede bir koridor devlet kurun, yani garnizon devlet olarak PKK orada faaliyet göstersin deseydi, o zaman yani Ermeni soykırımı ya da benzeri bir ithamla Türkiye karşı karşıya kalmazdı. Yine belki büyük felaket olarak nitelendirilirdi. F-35 projesinden çıkartılmazdı. Benzer bir takım ilişkiler böyle güllük gülistanlık olmasa bile devam ederdi. Ama ben 1974-75'teki durumun Türkiye açısından Amerika'ya karşı katlanarak devam ettiğini düşünüyorum. Nedir o? Yani 74'te siz Amerika'nın ve müttefiklerinin size çizmiş olduğu kırmızı çizgiyi aştınız. Dediniz ki Kıbrıs'ta kardeşim orada katliam varsa, ÇETA varsa, EOKA varsa, oradaki varlığımızı, oradaki dostlarımızı, kardeşlerimizi inkar eden, onlara karşı bir jenosit politikası uygulayan bir ırkçı, ayrımcı, işgalci bir politika varsa ben oradayım dedi. Dolayısıyla orada bir işgal girişimini siz püskürttüğünüzde, jenositi püskürttüğünüzde bu yaptırım gelecekti. 64'te Johnson mektubu hikayesi de aynıdır aslında. Dolayısıyla ben burada söylenenleri Türkiye'nin efendim dış politika beceriksizliğine bağlamayı, efendim biz çadır devleti değiliz. O zaman da çadır devleti değildi. Yani bu Amerikan Temsilciler Meclisi'nde bu kararlar alınırken Türkiye çadır devleti miydi? Yine değildi.
2019 Ekim ve aralığını diyorsunuz değil mi?
Evet, evet onu söyleyeyim. Ya da mesela Fransa aldı bu kararı.
Temsilciler Meclisi, Senato. Evet.
Bırakalım Rusya ile şimdi diyelim ki Avrupa Birliği ile aramızdaki ilişki gerilimli, çatışmalı. Birçok alanda ayrışmamız var.
Peki.
Tamam, Rusya ile bir sürü ittifaklar yapıyoruz. Bakın Sinop'ta olsun, Mersin'de olsun iki tane nükleer santral kuruyoruz. Niye Rusya mesela bu şeyden geri adım atmıyor? Yine soykırım diyor.
Neden mesela? Hani Yunanistan'la anladık. Tarihsel bir rekabet var. Rusya ne olacak? İtalya ne olacak?
Rusya resmen soykırım demedi. Rus Ortodoks Kilisesi Patriği Kiril de
Rusya tamam Kiril öyle söyledi ama aynı zamanda bakın Kiril ve beraberindeki bütün heyetler aynı zamanda 24 Nisan'da hepsi beraber gidiyorlar. Soykırım anıtında işte Türkler katildir, bunlar soykırımcıdır ve benzeri şeyleri söylüyorlar. Dolayısıyla onun bugünkü yani Rus Ortodoks Patrikhanesi'nin bugünkü söylemi taktik bir hamledir. Stratejik bir hamledir. Stratejileri yine
Moskova, Ankara yan yana duruyor diye strateji gibi diyorsunuz.
gibi ama öyle de olmadığını düşünüyorum ben. Ben bu sebep
Peki şunu sorsam, yani 70'teki gibi 70'te başımıza bu geldi, 64'te bu geldi falan geldi. Nihayetinde bu herhangi bir yönetimin bizatihi yanlışı diye addedilemez. Bu yani biz bulunduğumuz coğrafya Türkiye olmanın getirdiği sonuçlardır. Sınırlara uymayacaksak yani, ama 70'teki cevap verilmedi, verilmeliydi eleştirisine ne diyorsunuz?
şimdi mesela tamam şöyle. Şimdi şöyle. Uğur Bey başlarken dedi ki 17-25 Aralık ve Halkbank davasına gitti ama ben biraz daha geriye gideyim mesela.
Evet.
AK Parti iktidara geldiğinde kucağında bir ateşten top buldu. Neydi o ateşten top? 1 Mart tezkeresi. Ve bütün dışarıya dönük söylemlerinde Türkiye ne dedi? Ya biz işte bu tezkere çıksın, diktatörlük yıkılsın, şu olsun bu gitsin, Amerika bizim müttefikimiz ama çok ince bir taktikle meclisten geçti gibi yaptılar 1 Mart tezkeresini. Ama ne oldu? Tezkere geçmedi. Çünkü salt çoğunluk değil, nitelikli çoğunluk aranıyordu böyle bir kararın çıkabilmesi için. Ve Amerika aslında ilk defa AK Parti iktidarı tarafından 1 Mart 2003 tezkeresinin reddedilmesiyle beraber bölgede offside'a düşürülmüş bir devlettir.
Evet.
Yani bu hesabın aslında 2003'ten 2021'e geldiğimizde 18 yıllık bir faturanın ne diyelim ödettirilmesi için karşımıza çıktığını ben düşünmekteyim. Birincisi bu.
Biz de bir fatura çıkaralım der muhalefet. Ne diyorsunuz?
Şimdi biz de bir fatura çıkaralım. Fakat ben şöyle düşünmüyorum. Yani ben yani Tayyip Erdoğan çıksa, ey Biden işte ben seni şöyle yaparım, ey Amerika sen şusun busun dese, yani benim bir noktada hoşuma gider yani. Ama anlık olarak hoşuma gider. Ben orta ve uzun vadede Türkiye bölgeden Amerika'nın elini kesebilecek bir hamle yapacak mı?
Yapmayacak.
Yapabilecek mi? Buna cesaret edecek mi? Bunun planı var mı? Ben ona bakıyorum asıl.
S-400 F-35'lerle caydırabilir mi?
Yani evet. Şimdi şöyle bir şey. Mesela hemen söylenen bir şey var. Yani biz İncirlik üssünü kapatalım. İyi olur. Küreciği de kapatalım. Bu da iyi olur. Fakat ben burada da şöyle düşünüyorum. Acaba İncirlik üssünün kapatılmasıyla beraber, Kürecik'in kapatılmasıyla beraber Türkiye Rusya'nın ya da Çin'in tasallutu altına girme tehdidini daha fazla üzerinde hissetmez mi? Bu zamana yayılarak mesela İbrahim Kalın'ın konuşmasını dinlediğimiz zaman İbrahim Kalın kendi adına konuşmuyor. İbrahim Kalın Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanını ve devleti temsil eden bir isim olarak konuşuyor.
Evet.
Diyor ki biz zamana yayarak ve şartlarını kendimiz belirleyerek Amerika'ya karşı bir tepki göstereceğiz. Bunun için hazırlıklarımız tamamdır diyor. Ama biz yine de Amerika'nın bu hatasından Bu yanlışından, bu ithamından vazgeçmesini istiyoruz diyor. Şimdi burada mesela söylenen şey, yani aslan gibi kükremesini bekliyordum, kedi gibi miyavladı. Şimdi ya bu politik bir şey olarak hani kitlelere hitap ederek yani Cumhurbaşkanlığı karikatürize edelim. Dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı karikatürize edince bu siyasetin de başarısızlığını halk nezdinde tescilleyip Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne kadar halkı temsil eden bir siyaset yürüttüğünü ilan edelim gibi bir yaklaşımı görüyorum ben. Ama ben tablonun bu olmadığı kanaatindeyim. Yani Amerikancılıkla suçlanan Tayyip Erdoğan, Amerika'ya karşı efendim rest çekmediği söylenen Tayyip Erdoğan, 1 Mart 2003 tezkeresinden itibaren bugüne kadar Amerika'ya rest çekmiş bir adamdır. Böyledir bu. Yani siz istediğiniz kadar Tayyip Erdoğan'ı Amerika ile yakınlaşmanın bilmem şunun bunun hikayesi olarak anlatıp durun. Asıl olarak sahada baktığımızda Amerika ile eğer çatışmıyor olsaydık o zaman biz bu FETÖ meselesiyle ilgili neden bu kadar bağırıp çağırıyoruz?
Orada da mesela, evet, buyurun tamam.
Neden PKK meselesiyle ilgili bağırıp çağırıyoruz? Neden mesela Kırım'ın işgali karşısında Amerika'yı suçluyoruz biz? Çünkü Amerika, Avrupa Birliği Kırım işgal edildiğinde Ukrayna'yı resmen yalnız bıraktılar. Libya'ya Wagner çıktığında, yani Rus paralı ordusu çıktığında Amerika dedi ki ya siz ne yapıyorsunuz?
Rus, evet, özel asker.
Hani sıcak denizler falan filan diyorsunuz, NATO diyorsunuz, Akdeniz diyorsunuz. Siz resmen Rusya'nın önünü açan işler yapıyorsunuz. Dolayısıyla bu söylemleri ben söylem olarak yani kulağa hoş gelen, efendim bir takım ergen gençlerin böyle anti-emperyalist duygularını gıdıklayan, onları heyheyleyen, vay be biz neymişiz dedirten güzel, yakışıklı söylemler olarak görüyorum. Ama sahaya baktığımız zaman karşılığının o olmadığını düşünüyorum.
Peki.
Hele hele bir Mr. Erdoğan benzetmesi var. Bunu da hiç doğru bulmuyorum, hiç yakışıklı bulmuyorum.
Sayın Akşener'in söylemi.
Yani şöyle bir şey, eğer Sayın Akşener mesela şöyle bir şey olsaydı ne yapardı mesela? Muhtemelen dün de zaten bunu Kübra Par Hanım yazmış. Deseydi ki mesela Tayyip Erdoğan, ha sen öyle mi diyorsun Biden, yüzüne kapattı telefonu, hadi bakalım yolun açık olsun. O zaman şöyle olacaktı, biz çadır devleti değiliz. Amerika'yla efendim ittifak içerisinde olduğumuz bir ülkeyle halen nasıl konuşulacağını bilemeyen bir cumhurbaşkanından diplomasi mi falan filan diye dümdüz gidecekti.
Evet. Tabii tabii. Tabii o yani bir seçenek bile değil. Öyle olsaydı olurdu ama onun dışındaki seçenekleri işaret ediyor muhalefet. Diyor ki o konuşmayı yapardın. Duymanın mukadder olduğunu artık hepimizin bildiği o sözleri duyardın. Ama bittiği zaman Netanyahu'nun oğlu Konstantinopol dediği zaman nasıl sert bir karşılık verdiysen 568 yıldır İstanbul olan Türk dünyasının en büyük kentine Konstantinopol diyen adama da bunu diyemezsin.
Evet. Vallahi şimdi Konstantinopol mevzusu önemli mi?
Bunun karşılığında da evet, o bir tahrik yani nihayetinde.
Önemli ama bu soykırım, evet, bu soykırım ithamı karşısında Konstantinopol ifadesi devede kulak kalır.
Hani kapatma da sonra bir şey yap. Evet.
Bu bence önemli bir şey değil. İster Konstantinopol desin, isterse Z desin, Y desin, hiç önemli değil. Önemli olan koskoca bir ülkeyi, bir Ermeni toplumunu soykırıma, jenoside tabi tutmakla suçlaması.
Peki.
Yani bu suçlama varken bence Konstantinopol meselesi orada çok detay kalıyor.
Tabii tabii. Hayır, ikisi için de bir şeyler ortaya koymasını söylüyor.
Bence şöyle bir şey söyleyeyim nihayet olarak.
Tamamladıysanız ben Atıcı'ya döneyim.
Yani devlet yönetmek tabii ki ciddiyet ister. Ama bu 74'te Türkiye sadece Kıbrıs'la ilgili bir mücadele veriyordu. Mesela 74'te Türkiye Ukrayna'nın işgalini kınayabilecek, ben Rusya'nın bu işgalini tanımıyorum diyebilecek bir pozisyonda mıydı? Ya da mesela Gürcistan'ın parçalanması karşısında Rusya'ya kafa tutabilecek durumda mıydı? Ya da mesela Suriye'de ağır ekonomik koşullar altında derken yani Türkiye'nin ekonomisi kendi içinde zayıftı ama en azından şu anda Türkiye kendi içinde ekonomisini, teknolojisini, diplomasini ileri bir safhaya götürmüş.
Tabii çok ağır ekonomik koşullar altındaydı.
Yani şunu söylemek istiyorum. Kıbrıs'ta yani 74-75'te bir cephede savaşıyorduk. Şu anda belki 5 cephede birden savaşmak durumundayız.
Evet. O zaman muhalefetin o benzetmesini de yanlış diyorsunuz.
Dolayısıyla burada evet
O 70 sente muhtaç, 70'lerin ortasında bir ülke Türkiye var. O zaman yani iki rahmetli Ecevit'le yani Demirel hiç birbirlerine kanlı bıçaklar ama ne olursa olsun tutup kafa tutabiliyorlar.
evet aşırı bir değerlendirme olur o. Ama mesela şunu dediği zaman Uğur Bey, ben ona katılıyorum. Türkiye Doğu Türkistan konusunda neden aktif olmuyor?
Evet.
Neden Çin'in oradaki toplama kamplarını, işte asıl oradaki <laughs> jenosit politikasını Avrupa Birliği ile beraber olarak kınamıyor, ayıplamıyor, Çin'e mesafe koymuyor?
Bu da böyle bir peki
Neden bu duyarlılığı görmezden geliyor dediğinde ben kendisine katılırım tabii ki.
dersiniz.